Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 10. sınıf ders kitabı sayfa 152-153'teki öğrendiğimizi uygulayalım sorularını çözeceğiz. Birinci sorumla başlıyorum. Aşağıdaki polinomları çarpanlarına ayırınız diyor. Buradaki sorular iki kare farkı ile alakalı. Önce iki kare farkının nasıl olduğunu bir hatırlayalım. A kare eksi b kare şeklindeki bir ifadeyi biz a eksi b çarpı a artı b şeklinde çarpanlarına ayırıyorduk. Buradaki tabandaki ifadelerimizi bir eksili bir artılı alıyorduk. Bunları şimdi buraya uyarlayacak olursak eğer A şıkkında x kare eksi 25 ifadesini x eksi 5 çarpı x artı 5 şeklinde çarpanlarına ayırabiliriz. B şıkkında ise x üzeri 4 eksi x kare ifadesini nasıl çarpanlarına ayıracağız? X kare eksi x çarpı x kare artı x şeklinde çarpanlarına ayırabiliriz. Yine C şıkkında x kare bölü 9 eksi 1 ifadesini x bölü 3 eksi 1 aynı ifadenin bir de artılısını alacağız. X bölü 3 artı 1 şeklinde yazıp çarpım şekline getirdiğimizde çarpanlarına ayırmış oluruz. Evet, şimdi ikinci sorumuza geçelim. Yine aşağıdaki ifadeleri çarpanlarına ayırmamızı istiyor. Yine iki kare farkını uygulayacağız. X üzeri 4 eksi y kareyi x kare eksi y çarpı x kare artı y şeklinde çarpanlarına ayırırız. B şıkkına geldiğimizde bakın önce ortak çarpan parantezini alıyoruz. 2 ve 8 her iki tane terim var burada. İkisinde ortak olan 2 sayısını önce ortak çarpan parantezine alıyorum. 2 parantezine aldığımda x kare eksi 4y kare kalır. Şimdi burada şu parantezin içindeki ifadeye 2 kare farkını uygularsak x eksi 2y x artı 2y şeklinde çarpanlarına ayırabiliriz. C şıkkına geçiyorum. C şıkkında 63'ün karesi eksi 37'nin karesinin sonucunu istiyor. Burada 63'ün karesi ile 37'nin karesini alıp çıkarmak zordur. Ama iki kare farkını uyguladığımızda, yani nasıl yazacağız bunu? 63 eksi 37 tabandaki sayıların bir eksilisini bir de artılısını alıyorum. Şu şekilde. Sonra 63'ten 37'yi çıkarıyoruz. Bunu çıkardığımızda 26 kalır. 63 ile 37'yi topladığımızda da 100 olur. Sonra bunları çarparsak 2600 sayısına ulaşırız. Ç şıkkına geçiyorum.
Ç şıkkında bakın tabanda x artı y var. Bir de x eksi y var. Ve kareleri alınmış. Yine iki kare farkı. O zaman tabandaki sayıları bir eksili bir artılı olarak yazacağım. X artı y ile x eksi y'yi önce araya eksi koyarak yazıyorum. Çarpı diyoruz. Aynı ifadeyi yani x artı y ile x eksi y'yi bir de arasına artı koyarak yazıyorum. Şimdi burada düzenleme yapmamız lazım. Parantezleri açalım. Şu eksiyi dağıttığımızda eksi x artı y'ye ulaşırız. Burayı da aynı şekilde yazıyorum. Şimdi sadeleşenleri sadeleştirelim. Burada iki tane y'miz kaldı. Burada y'ler birbirini götürdü. İki tane x'imiz kaldı. Bunları da en son çarparsak şöyle yapacağız. 4xy'ye ulaşırız. Evet, D şıkkına geçiyorum. D şıkkında yine x kare bölü 64 var. Aslında bu nasıl yazılacak? X bölü 8'in karesi bu. Eksi y bölü 4'ün karesi şeklinde önce düzenliyorum. Sonra yine iki kare farkını uyguladığımda tabandaki sayıları bir eksili olarak bir de artılı olarak yazdığımızda çarpanlarına ayırmış oluruz. E şıkkına geçiyorum. Şimdi burada neyin karesini aldığımda x olur diye düşündüğümde burası kök x'in karesidir aslında. Eksi. Burası da kök y'nin karesidir. Şimdi burada yine iki kare farkını uygularsak şu yukarıya yazıyorum. Kök x eksi kök y tabandaki sayıları bir eksi olarak bir de artı olarak şu şekilde yazabiliriz. E şıkkını da bu şekilde çarpanlarına ayırıyoruz. İkinci soruma geçiyorum. Pardon, üçüncü sorumuza geçiyoruz. Evet. Üçüncü sorumuzda dikkat ederseniz önce şurada şu ifade, şu üçlü tam kare özdeşliğidir. Yani ben bunu bir şeyin karesi şeklinde yazabilirim. Nasıl? 4x kare 2x'in karesidir. Bir de 1'in karesidir. Ben bu ikisini çarpıp iki katını aldığımda ortayı verdiği için o zaman bu ifadeyi ben şu 3 terimi 2x artı 1'in karesi şeklinde yazabilirim. Eksi yanında da ne var? 9y kare var. 9y kare de aslında 3y'nin parantezin dışında karesine eşittir. Şimdi iki kare farkını uygularsak eğer yine tabandaki sayıları bir eksi olarak yazacağım.
Şu şekilde. Bir de artı olarak yazıp araya çarpma işareti koyduğumda ne yapmış oldum? İki kare farkını yine çarpanlarına ayırmış olduk. Bu A şıkkı. Şimdi B şıkkına geçiyorum. Şuraya yazabiliriz hatta. B şıkkında da bakın şuradaki üçlüyü tam kare özdeşliğini uygulayacağım. 4y kareyi aynen yazıyorum öncelikle. Sonra burayı eksi parantezine alıp 9x kare eksi 6x artı 1 eksi parantezine aldığım için işaretlerini değiştirdim parantezin içinde. Şimdi bakın burası yine tam kare özdeşliği parantezin içi. Burayı 3x, burayı da 1 olarak alırsam 3x ile 1'i çarpıp 2 katını aldığımda ortayı verdiğine göre o zaman bu 3x eksi 1'in karesidir aslında. Onun açılmış halidir. Başında da 4y kare vardı. Şimdi ne yapacağız? Şu yukarıyı sileyim. Bunun bir eksilisini bir artılısını yazacağım tabandaki sayıların. Şimdi burası 4y kare olduğuna göre aslında burası şu şekilde ifade edebiliriz. 2y'nin karesi eksi 3x eksi 1'in karesidir. Tabandaki sayıları bir eksili bir artılı şekilde yazıyorum. Bir de artılı şekilde yazarsak 2y artı 3x eksi 1 olur. Şu eksiyi de içeriye dağıtıp düzenleyebilirsiniz. 2y eksi 3x artı 1 çarpı 2y artı 3x eksi 1 şeklinde yazarsak bu da B şıkkının cevabı olmuş olur. Evet, C şıkkına geçiyorum. C şıkkında nasıl bir düzenleme yapabiliriz? C şıkkında bakın önce 4 tane terim var burada. 4 terimde de dikkat ederseniz x ortak. Önce x ortak parantezini alıyorum. X kare eksi 2x artı 1 eksi y kare. Yani her bir terimdeki x'i başa almış oldum. Şimdi biraz önce yaptığım gibi bakın şuradaki 3 terim yine tam kare özdeşliğini veriyor bana. Burayı x olarak alırsam şurayı da 1'in karesi 1'dir dersem ikisini çarpıp iki katını aldığımda ortayı veriyor. O zaman demek ki şu baştaki x'i yazıyorum. Açtım parantezi, burası x eksi 1'in karesiymiş aslında. Eksi yanında bir de y karemiz var. Şimdi x başında duruyor, ona dokunmuyoruz. İçerideki ifadenin iki kare farkı olduğunu gördünüz. Tabandaki sayıları bir eksili bir artılı olarak alıyorum. X eksi 1 eksi y, bir de x eksi 1 artı y şeklinde yazarsak bunu da bu şekilde çarpanlarına ayırmış oluruz. Ç şıkkına geçiyorum.
Ç şıkkında şöyle bir bakalım nasıl bir düzenleme yapabiliriz. Şu şekilde bakın, şu baştaki 3 tane terime dikkat ettiğinizde bakın şu x'in karesi, burası da y karenin karesi, y üzeri 4 olur. Ben bu ikisini çarpıp iki katını aldığımda ortayı veriyor. O zaman bunu ben nasıl yazarım? X eksi y'nin karesinin karesi şeklinde tam kare özdeşliğimi yazarım. Eksi yanında bir de şöyle şurada y karemiz vardı. Bir de onu yazıyorum. Şimdi karşıma ne çıktı? İki kare farkı. Tabandaki sayıları bir eksili bir artılı olarak yazıyorum. X eksi y'nin karesi eksi y kare. Bir de bunu artılı olarak yazıyorum. Pardon, şurayı y kare değil y olarak yazacağız. Tabandaki sayıyı yazıyoruz. Bir de bunu artılı olarak yazarsak x eksi y'nin karesi artı y şeklinde yazarsam bu şekilde çarpanlarını ayırmış oldum. Bakın tabandaki iki tane sayıyı ne yaptım? Bir eksili olarak yazdım, bir de artılı olarak yazdım. Dördüncü soruma geçiyorum. Dördüncü sorumuzda 115 çarpı 125 var A şıkkında. Bunun sonucunu bulmamızı istiyor. Yine bunu çarpmak hani bu şekilde zordur. Fakat şu şekilde yaparsak daha kolay çarpımı elde ederiz. Mesela ben 115 sayısını 120 eksi 5 şeklinde yazabilirim. 115 sayısını. 125 sayısını da 120 ile 5'in toplamı şeklinde yazarım. Amacım ne? Aynı iki sayının bir farkı bir toplamı şekline getirmek. Ne oldu burada? İki kare farkının açılmış hali oldu. O zaman bunu geri toparlarsak ne olacak bu? 120'nin karesiyle 5'in karesi aslında bu. Şimdi bunu almak daha kolaydır. 120'nin karesi 12'nin karesi 144'tü. Orada bir 10 sayısı var. Onu da karesini aldım. 100 yaptı. O yüzden 2 sıfır attım. Eksi 25'in karesi de kaç? 25. Bu ikisini de çıkarırsak eğer 14.375 sayısına ulaşırız. B şıkkına geçiyorum. B şıkkında da şöyle bir düzenleme yapabiliriz. Şimdi 201 ile 205'in çarpımı artı 4 diyor. Şimdi burada bir karekök olduğuna göre ben bir kere içerideki ifadeyi bir şeyin karesi şeklinde yazarsam Bu kare ile kök birbirini götürecek, sonuca ulaşabilirim. Şimdi buna odaklanıyorum. Ben burayı bir şeyin karesi haline nasıl getiririm? Şimdi 201 var, 205 var, bir de 4 sayısı var. Şu şekilde yapsak. 201 sayısını yazsak, sonra 205 sayısını 201 ile 4'ün toplamı şeklinde yazarsak ne olur? 205 olur. Artı bir de ne var? Burada 4 var. Bir de karekökümüz var. Onu da alalım. Şimdi ben bu 201'i içeriye dağıtıyorum. Ne oldu burası? 201'in karesi artı 4 çarpı 201 artı 4 şeklinde içeriği düzenleyebilirim. Şimdi bunu düzenlediğimde bakın tam kare özdeşliğinin yine açılmış hali bu. O zaman şöyle diyorum. Bakın burası 201'in karesi. Burası 2'nin karesi. Şimdi ben bu ikisini çarpıp iki katını aldığımda bakın 2 ile 201'i çarpıp iki katını aldığımda ortayı veriyor. O zaman demek ki bu ifade aslında şöyle 201 artı 2'nin karesi şeklinde bir ifadedir. Bunu da kare kökünü aldığımda işte burada kare ile kök birbirini götürecek ve sonuç ne çıkacak? 203 çıkacak. Evet, 5. sorumuza bakıyoruz. 5. sorumuzda bize a eksi c, c eksi b'nin 3'e eşit olduğunu söylüyor. Her ikisi de 3'e eşitmiş. A kare artı b kare eksi 2c karenin sonucunu soruyor. Şimdi şu bize istediği yerde önce bir düzenleme yapalım. Şimdi burada a kare, b kare ve 2c kare var. Burada da a'lı, b'li, c'li bir şeyler var. Şimdi ben bunu şöyle yazsam. A kare artı b kare, şuradaki ifadeyi şu an düzenliyorum. Eksi c kare, eksi c kare, yani 2c kareyi eksi c kare, eksi c kare diye yazdım. Şu ikisini yan yana getiriyorum. Çünkü elimde a eksi c var. A kare eksi c kare artı b kare eksi c kare diye yerlerini değiştirdim sadece. Şimdi buna iki kare farkı uygularsam a eksi c ile a artı c'nin çarpımı şeklinde yazarım. Buraya iki kare farkı uygularsak b eksi c ile b artı c'nin çarpımı şeklinde yazabiliriz. Şimdi a eksi c'miz neye eşitti? 3'e eşitti. Buraya 3 yazıyorum. C eksi b de 3'e eşitse b eksi c ne olacak? Ters işaretlisi olacak. O zaman burası da ne olur? Eksi 3 olur. Yanlarında ne var? A artı c ve burada da b artı c var. Artı ile eksiyi çarptığımızda da ne oldu? Eksi oldu. Son düzenlemelerimizi yapalım. Şunu içeriye dağıttığımızda 3a artı 3c eksi 3b eksi 3c'ye ulaştık. Şimdi bunlar birbirini götürdü. Geriye 3a eksi 3b kaldı. Şimdi bizim elimizde a ile b'nin farkı var mı? Şu an yok.
Ama bunu buradan bulabiliriz. Nasıl buluruz? Şöyle bir kenara a eksi c'nin 3 olduğunu söylüyor. C eksi b'nin de 3 olduğunu söylüyor. İkisi de 3'e eşitmiş. Ben burada taraf tarafa toplama işlemi yaparsam bunlar birbirini götürür. O zaman a eksi b neye eşit olur? 6'ya eşit olur. A eksi b 6 ise burayı 3 parantezine aldığımda ve a eksi b'nin yerine 6 yazdığımız zaman 6 kere 3, şurası 6 ise eğer ne olur? 18 olur. Burada da bu şekilde sonuca ulaşabiliriz. Evet. Bu sayfadaki sorularımız bitti. Bir sonraki sayfada tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.